Medici'ye hoş geldiniz. Babbarubi, ben Rico. Bugün devam ediyoruz Just Cause'daki çılgın maceramıza. Ee, yeni görevi açmam için şu an kapalı görev. Bakın burada e, The Secret of Vis Electra. Biz burayı yok etmiştik de daha onun bir gizli bir şeyi varmış. Benim bir tane daha şehir açmam lazım. Hem de siz şehir seviyorsunuz, şehir açmam falan zevkli oluyor diye. Bari ondan devam edelim. Ee, bu ada içerisinde yapmamızı istiyor bizden. Çünkü Insula neydi adanın adı? Unuttum ben de, bir dakika. Ee, Insula Fonte adasında bir tane daha şey açmamız lazım. Benim anladığım bu. O yüzden bir tane daha şehir açalım dedim. Ben Lavanda'da bir tane yer var. Ben burada birkaç tane kendime açtım. Ufak böyle Koler Salrosa'yı videoda mı açmıştım hatırlamıyorum. Neyse çok önemli değil. Birkaç tane kendi başıma şehir açtım. Zevkli oluyor. Yani elli tane şehir olduğu için tabii hepsini <laughs> gösteremiyorum videolarda. Bu arada bir şey oldu. Ben bu gear modlarımı kaybettim. Neden? Neden bilmiyorum ama açamıyorum. Bakın hiçbiri, bunlar eskiden yeşildi böyle yani bazıları. Şu an hiçbiri sıfırlanmış durumda. Ama challenge'lara gidince challenge'ları yaptığımı gösteriyor bana. Onlardan beş tane gear almışım mesela. beş yıldız almışım yani. Fakat burada sıfırlanmış her şey. Benim bunları yeniden almam gerekiyor yani. Mesela bunu açmıştım ben. Ama şu an kapalı. Ve bir şey yapamıyorum bu konu hakkında. Yani bu bir hata mı yoksa ben bir yanlış bir şey yaptım mı? Muhtemelen ben bir şey yanlış yapmışımdır bilmiyorum ama yani kaybettim hepsini. Yeniden uğraşmam gerekecek onlarla, ne yapalım? Aşağıda bir çatışma var, bir şeyler var ama sorun değil. Ee, ben buraya fast travel olayım şimdi. Şu lanet neresidir Lavanda'daki yere. Orayı alalım, ondan sonra görevin açılacağını umuyorum ben. Hadi bakalım. Atlıyoruz, burayı alacağız. Atla bakalım. Uçalım. Doğru yerde mi bu sefer? Yanlış bir yere gitmeyeyim de aynen direkt şehre doğru gidiyorum. Rico yavaşla Rico. Hop direkt polisin üzerine inmeyelim de. Aynen direkt zaten şey hoparlör falan duyuldu. Şimdi direkt kaptana saldırsam mı? Kaptan şurada bir yerde. Aynen. Ama kaptanın orada olması direkt üzerimize çekecek diğerlerini. Önce bunu indirelim biz. Seni şöyle bir alalım canım. Bir daha alalım. O. Bir an dedim bir şüpheye düştüm olmayacak mı diye ama <laughs> oldu. Polis yeri burası, orayı almak en son işimiz olacak. Şimdi bir tane gitti. Bir tane orada görüyorum. Şu kırmızı ışıkta olanlar genellikle şey oluyor. Kolay oluyor o yüzden anlamak. Hoparlör olduğunu anlamak daha doğrusu diyelim. Seni buraya bir daha da şöyle alalım. <laughs> Hiçbir şey yaramadı, ilginç. Tam o da gitti. Bir tane. Kaç tane speaker var burada hoparlör? Ee, bir tane kalmış. Propaganda şeyi var. Tamam. Kaptan var. Tamam, bir sürü yani tanıdığım şeyler var. Öyle yabancı bir şey yok bize karşı. Seni de şöyle alalım canım. Bir tane daha vurayım ki sağlam alalım. Ee, şöyle. Olması lazım bunun. Güzel. Hoparlörlerle işimiz bitti en azından. Böyle konvoy şey var.
We got reports that a truck near your location is loaded down with prisoners.
Ha, bir tane bizden birini kaçırıyorlar. Onu da yapalım bari hadi.
Can you free them?
Deneyeceğim. Deneyeceğim yapmayı.
Nasıl içeriden
Reports of violence in the area. All units converge.
kimseyi çağırmıyorsunuz, tamam mı? Hepiniz geberin lanet herifler. O o bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Kötüye gitti, kötüye gitti. Kendimizi bayağı kötü bir çalışmanın ortasında bulduk. Hop kaçalım buradan. Adios Rico diyorsun da bizim orayı temizlememiz lazım. Ha bizim isyancılar arka... <laughs> Niye patladı orada öyle? Ne oluyor arkadaş ya? Hepiniz ölün burada. Neyse bir F P S düşüşleri var burada da onu anlamaya çalışıyorum.
Locate the rebel immediately.
Kimseyi aramıyorsun.
Do not let him escape.
Oo, bana ne yaptı öyle?
This is dispatch. Target is still at large.
Kimseyi aramıyorsun canım.
Find him. Is anybody left out there?
Temizledik burayı, tamam.
Come in!
Burayı hallettim değil mi? İyi, Viva la Revolution tamam. Öyle diyorlarsa halletmiş oluyoruz biz de zaten. Şimdi bakalım ne varmış burada. Billboard, billboardlar falan tamam. Tanıdığım şeyler var en azından. Şöyle bir yukarı çıkarsam ben daha kolay anlama şansına erişebilirim. Orada kaptanı indirsek mi acaba ya? Emin olamıyorum. Kaptanı şimdi mi indirmek istiyorum sonra mı? Çünkü kaptanı indirdiğim an üzerime gelecekler. Bundan gayet eminim ben. O yüzden bir anda bir taşla iki kuş da vurabilirim. Gerçi. Neyse kaptanı indirelim hadi. <laughs> Hayır. Kimseyi aramıyorsun. Ne olduğunu anlayamadılar bile o derece. E nereden görüyorsun sen? Kimseyi aramıyorsunuz ya. Lan adam aramak için o kadar şeymiş ki, azimliymiş ki.
Hostile contact. All units converge on these coordinates. A S A P.
Kimseyi aramıyorsunuz. Arama yasak bende. Öyle bir sorun var. Kimseyi aratmıyorum ben. <laughs> Sen misin aramaya çalışan birilerini? Var mı aramak isteyen başka? Ben kaçtım buradan. Tamam.
All units, find the rebel. Pursue aggressively.
Kaptan öldürüldü kaptan. Kaptanı öldürdük canım. Ee, şimdi bir dakika. Bir tane minibüs var. Ne? Şuş ama ya. Oradan nasıl görebiliyorsun beni?
Additional support has been approved. I should reach your location shortly.
Adam sniper kulesinden gördü beni.
Initializing search protocol.
Burada bir şey var. Aa.
Find the target as soon as possible.
Yalnız generalin olduğu her şey kırmızı. O yüzden kolayca anlaşılıyor aslında. Geberin.
Arkamda aramaya çalışıyor. Al sen bunu hak ettin. Gear, gear modumuz gittiği için anda patlamıyor bombalar maalesef.
Situation as
Aa, öyle. <laughs> Yanındaki şey yaptım bakalım. Tamam, kimse görmedi, gayet iyi. Polis istasyonu da tam yanındayız yani. Ee, bir tane daha billboard var bir yerlerde. Onu ben çözebilirsem. Ha, şuradaydı. Şurada billboard. Tamam, buranın yakınlarında bir yerde. Burayı patlatsam mı keyif için? Zevkli aslında hiçbir kazancımız olmuyor da. Billboard buradaydı. Billboard'u indirmişiz, güzel. Kabul etmiş onu en azından. Bunlar bizim Rebel'lar mı? Bir ordu geçiyor, bir Rebel geçiyor. Adamlar hiç anlamıyorlar mı bizim burada olduğumuzu? <laughs> Merak ettiğim şeylerden birisi de o. Ha, propaganda şeyi o galiba. Propaganda minibüsü. Propaganda yapmanızı istemiyorum. <laughs> Yere ne kadar yakın geçtim gördünüz mü? Hop. Merhaba seni. It's a Thursday. Ben de minibüsünü alayım canım.
Sending additional ground forces to your location immediately.
Kim gördü ki beni? Anlamıyorum. Kim gördü beni çok merak ediyorum. Lan alt tarafı bir minibüs ya. Alt tarafı bir minibüs ya. Alt tarafı bir minibüs. Uçurumdan uçacağım zaten minibüste. Kendi minibüsünüze zarar veriyorsunuz burada. Ben kaçmaya çalışıyorum. Lanet bir müzik çalıyor. Gandhi Ravello. Sıkın sıkın beni patlatırsanız daha iyi olur vallahi söyleyeyim. Ben zaten bunu salmaya çalışıyorum böyle. Birazcık hızlı gitse bir de. Aha sık sık. Oh tamam, benim istediğimi yaptın. Benim istediğimi yaptınız valla. Sağ olun canlarım. Ben bir de kalkabilirsem. Ne yapıyorum orada ben? Öf al. Al. Bunu mu istiyordun yani?
Rebel activity reported.
<laughs> Sen misin çağıran?
Get to the following coordinates immediately.
E, çağırmadı ki adam. Nasıl oluyor ya? Bir dakika. Adam kimseyi çağıramadı. Siz bana çağırdığını mı söylüyorsunuz yani? Kimseyi çağırmıyorsun lanet herif. Kimse kalmadı burada. Kimse de gelemez buraya. Ha bu lanet pis herif geliyor buraya.
Target is at large. Re-establish visual contact immediately.
Daha da kimse gelmiyordur. İnanmıyorum daha kimsenin gelebileceğini buraya.
What is the situation? Respond! Santa Merda.
Setta meta. Tamam, kendimizi kaybettirdik, güzel. Ve böylece minibüsü de halletmiş olduk. Minibüs. Şimdi şöyle bir bakalım daha. Ne oluyor ben anlamıyorum. Ne kaldı burada? Polis merkezi var. Bunların hepsi polis merkezinin içindedir muhtemelen. Bir de şey var. Tamam, polis merkezini halledelim. Sonra da en son her zaman gibi şey yapacağız. Ee, heykeli indireceğiz. Polis merkezi. Size ben şunu atsam böyle. Ayıp olur mu?
Kimse görmedi beni. Bir daha. Bir daha. Kimse ne olduğunu anlamadı vallahi. Problem yok demek ki orada. Onlar patladı öyle. İçeridekiler muhtemelen çıldırıyor. <laughs> Ama benim yaptığımı göremiyorlar. Öyle bir sorun var. Bakalım burada kimse var mıymış? Kimse görmüyorum ben. Buradan ben bunu atsam yine buradan. Onu da indirmiş oluyorum. Ha iyi, sadece burası kaldı. Mükemmel. Adamları kızdırdım tabii, ayrı konu da. Şimdi ben kapınızı açayım buradan. Benim isyancı kardeşlerim gelsin. Sizleri de burada öldüreyim böyle. R P G alırsam mükemmel olur. Shotgun istemiyorum ben. Heh. R P G alamıyor muyuz? Ha, alabiliyorum. Güzel. İsyancı kardeşlerim geldi. Merhaba canlarım. Sizleri bir öldüreyim dedim de. Bunları çekemiyorsunuz duvarları. O kötü mesela. Geber. Heh, çekebiliyorum sonunda. Sen de arkadaşın yanına. <laughs> Kıçına yapıştı. Sizi öldüreyim de sonra iniyorlar, tekrar canlanıyorlar falan. Al. Direkt patlayan bomba modunu özledim ben. Ha, orada da kapı var. Don. Geber. Seni de açalım. Başka var mı isteyen? Siz mi bana sıktınız be? Aa, buradasınız. Merhaba. Oraya sen. Öyle orada. Ne bitmez şeylersiniz be. Al, al. O zaman zarar verdim bilmiyorum da. Eminim ki bir şeyler yapmıştır yani. Şunu eklemem lazım benim. Hackle canım bunu. Mahkumları kaçırıyoruz buradan. Özgürlük budur işte arkadaş. Bir tane de burada var. Daha da başka var mı bilmiyorum da. En azından bunları halledelim. Aradan çıkaralım. Hack, hack, hack. Hack. Bitti. Vallahi bitti. Ne kaldı? Heykel kaldı. Ondan sonra burayı da alıyorum. Herhalde görevi de açabilirim öylece. Hala derin bir kavga var ama benim kavgam değil. Başıma boş yere şey açtım. <laughs> Senin ne işin var orada arkadaş ya?
All units, we have reports of violence.
Sen aşağı geliyorsun.
Inbound.
Yaramazlık yaptın. Oo! Beynin iyi mi beynin? Beynini merak ediyorum ben. Al. Eskiden direkt patlardı ya, onu özlüyorum ben. Eskiden kimseyi çağırmıyorsun sen. Al, patlasın orası. <laughs> Daha kim çağırıyor ya?
All units are alert.
Sensin değil mi o çağıran kişi?
Re-establish visual contact.
Kimseyi çağırmayacaksın bundan sonra. Arkadaş neymiş burası ya?
Tamam, bitti işimiz herhalde. Güzel, bunu da hallettik. Daha kimse gelmesin buraya. Burada bir şey yok.
We've lost visual contact. All units, fan out and search.
Kimse kalmadı. Ben artık heykeli patlatacağım ve burayı alacağız. Zaman kaybetmeyelim değil mi? Güzel. Heykeli nasıl patlatmamı...
What's happening out there?
Hiçbir şey olmuyor arkadaş.
Respond immediately.
Bitti olay. Ordu mordu kalmadı. Ben şimdi heykelinizi patlatacağım. En sevdiğim şekilde. Aslında çekerek de indirebilirim de ben böyle patlatmayı daha çok seviyorum. Böyle tam bir bütün gibi geliyor bana. Al bakalım. Yüzüne. Bu işte biter ve İstediğiniz kadar heat çağırın valla. Ben bitirdim işi. Yay! <laughs> Lantuna da bizimdir. Özgür Lantuina. Adını bile söyleyemediğim bir yer. <laughs> Kafası burada. Kafa. Gider misin yukarı? Oo, o kadar güçlü mü hook ya? Kafa orada asılı kalsın bari. <laughs> Şu anda bir metafor var burada. Anladınız mı? Peki şimdi Babika'ya geliyoruz yavaştan. Oyun benden yeni görevi açmam için sürekli bir şeyler istiyor. Yani yeteri kadar açmamışım herhalde ben. Ee, ki anlaşılacağı üzere hala görev yapıyorum burada. Lanet olası görevleri. Ama yapacağız. Ne yapalım? Yap, yapmamız gerekiyorsa yapacağız. Değil mi? Atlayayım burada en iyisi. Bu şehri de alalım. Benim de iki şehir fazla tabii ama olsun, ne yapalım. Yapacak bir şey yok. Helikopter, atak helikopter değildi zaten. Şöyle girelim bakalım. Şimdi buraya inersen sevinirim Rico. Heh. Bakalım burada ne, ne varmış Babiko'da. Ee, Bilbo burada ben bir şeyler indirmişim zaten önceden. Hayret. Nerede yaptım hatırlamıyorum ama. Peki o zaman devam edelim yapmaya. Oyunun istediği kadar açmadan yeni göreve geçemiyoruz çünkü. Burada kırmızı bir şey var bir yerlerde ama. Generalin bir şeyi mi var burada, göremiyorum ben tam. Heh, orada polis merkezi orada, en azından onu gördük. Ee, orası da dahil mi buraya? Orası sanki dahil gibi ama orada da pek yani şehrin ana yeri gibi gözükmüyor. Heh. Anladık. O gitti. Kaç tane ya hoparlör indirmişim ben burada? İki tane. İki tane daha var ama. <laughs> İnsanlar çıldırıyor yukarıda bir yerde. Kim beni görüyor buradan ya? Aa bu zordu. Bunu yapalım önce bari. Bu şey sürekli bunları kapatmamız lazım. Peki bir tane orada var. Önce ona mı gitsem? Yakınlarda yok mu ya? yüz doksan beş diyor bir tanesine. Peki düşünmeden yapalım hadi. İki saat düşünecek zamanımız yok.
Heh, bir tane orada var. Ta karşıda. Oraya doğru gittim. Bunu hallet. iki yüz seksen yedi. Başka yok mu ya? Bunlar genellikle iki üç tane oluyordu ama. Hayret. Bu sefer daha kolay <laughs> şey yapmış oyun bize. Merhamet ediyor. Şuradan bir çıkabilsem bile bir kere düzgün. Ha, uçmadım. Siz uçmayı seviyorsunuz, pardon. Tamam, buradakini de hallettik. Hack sistemi bitti. Bir yerde spiker, spiker diyorum artık, yani İngilizce söylemekten hoparlör diyorum diyecektim. Hoparlör. Ha, orada tamam, gördüm seni. Your will and bad şişey şişey General. Gittim general. Kim beni gördü ya? Hemen başımıza bela aldık. İki dakikada nasıl oluyorsa ben de anlamıyorum. Yani çekiyoruz belayı ya. Biz öyle insanlarız. Devrimci olunca anlarsınız siz de.
Come in. Is anybody left out there?
Kimse kalmadı canım. Ee, buralarda bir tane daha duymuştum ben ama. Şimdi kaptan yok mu burada kaptan? Merak ettim. Kaptan yok. Genellikle bunların çoğu zaten şeyde bulunacaktır muhtemelen. Aynen. Bize billboard ve speaker kaldı dışarıda. Onların hallettik mi zaten? Gerisini şeylerde buluruz. Ee, şu yukarıdaki evlere çıkayım da ben. Buraya çıkamıyor muyuz hayret? Heh, güzel. Şimdi aa, billboard gördüm bir tane. Ee, speaker en sondaymış. Tamam. Önce şunu halledeyim. Ondan sonra burada gereksiz benzin istasyonumuz var. Yine kaos çıkarmak için birebir. Tamam, şimdi bunu şöyle alayım seni ben. Şuraya doğru. O, inatçısın. Al. İnatçılığını göster bakalım şimdi hadi. Sen inatçıysan ben iki kat inatçıyım adam. Adam. Ha, burada şey var. Beacon şeysi var. O kadar şeyden bir tane mi veriyorsun bana? Lanet herif. Tamam, speaker'a doğru gidelim şimdi. Herkes beni seviyor ya. Herkes bana hayran. Rico Rico diye diye bir hal oldular. Nereden bu speaker? Ha, oradaydı. Görüyorum seni speaker'cım. Gel buraya hoparlör. Sen bir aşağı doğru kuma doğru git bakayım.
Hoparlörcüm sen bir kuma doğru git oradan. <laughs> Ben de bekliyorum havalı bir şey olmasını ama olmadı peki. Nasıl yani? Nasıl gözükebilirim ki böyle bir yerden ben? İmkanı yok. İmkanı yok. İmkanı yok. Beni görmüyorsunuz.
Come in. This is
Tamam. Ne kaldı şimdi? Bir tane daha billboard var ve polis istasyonu var.
dispatch. What is your status?
Polis istasyonunu halledelim.
Respond.
Bir ana görev yapayım dedim. Var ya üç saattir. İki polis istasyonu önce halledelim. Aradan çıkaralım onu da. Akşam olsa daha kolay görürüm nereye gitmem gerektiğini de işte akşam olmadığı için. Çünkü kırmızı ışık oluyor genelde akşamları. Kocaman şey var ya. Hem de sniper varken de.
Bring everything you got.
Merhaba canlarım.
We are sending ground support to your location.
Şu kapıları açayım da devrimci kardeşlerim girebilsin içeriye. Kapının dışında kaldım. Kapının dışında kalmak istemiyorum he. Devrimci kardeşlerim gelin. Alıyoruz burayı. Ama... Ayıp değil mi? Ayıp değil mi?
Adios, amigo.
Alın. <laughs> Oo. Sen şöyle git. Gayet iyi, gayet iyi. Oo, hayır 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 bir dakika bir dakika. Onun hareketlenmemesi gerekiyordu. Yukarıdaki şeyi görmüyor musun? Niye bana saldırıyorsun? Bak yukarıda ne var? Oha. Peki, peki, peki. Benim amacım bu değildi tam olarak ama neyse. Sorgulamak lazım.
This'll do.
Artık bu saatten sonra R P G kullanmanın ne anlamı var gerçi. <laughs> Koca top her şeyi halletti zaten. Bu da ne gelsin canlarım. Hack var mı hack? Size iyi gelecek bir şey var elimde. Demiştim demiştim iyi geleceğini. Nasıl geldi? İyi değil mi? Ne işiniz var burada böyle duruyorsunuz tek başınıza? Utanmıyor musunuz yaptıklarınızdan? Hack. Buradaki hack'i hallettik. Güzel. Ee, e, e, sizin gitmeniz gerekiyor muydu? Emin değilim ama. Ne olur olmaz halledelim sizi de. Hatırlayamadım çünkü. Hala patlıyor bir şeyler. Rico ne haber? Rico. Rico <laughs> ne haber? Rico. <laughs> Aa, Walter White çıktı arkadan. Biraz kilo almış hala ama olsun. Başka hack kaldı mı? Oradan beni vuruyor be. Hiç utanmıyor musun saklanarak şey yapmayı?
Nice and clean.
Bir tane daha hack görüyorum da nerede bu hack? Şurada bir yerde. Tamam.
Aa, buradaymış, tam yanında, tamam. Bunu da halledelim. Bitti burası da. Savaşmayın artık. Aldık burayı, savaşmayın. Sana burayı aldığımızı söylüyorum ben.
Reports of hostiles in the area.
Kimseyi çağırmıyorsun.
All units respond.
Var mı başka saldırmak isteyen? Geber.
Understood. We are providing additional manpower at your location.
Başka? Ben gidiyorum buradan. İşim kalmadı burada. Şimdi gereksiz yere... Aa. Panomuz da orada generalimizin sevgili, herkesin saygı duyduğu generalin panosu da burada.
This is dispatch. Target is still at large. Find him.
Seni de alayım şöyle. Sen de gittin. Şunu gereksiz yere patlatacağım. Ondan sonra işimiz bitecek zaten. Merhaba. Başta öldüreyim keyfine. Hazır gelmişsiniz buraya kadar. Sen patla bakayım öyle.
Target is at large.
<laughs> Oo, bana da.
Re-establish visual contact immediately.
<laughs> Yaratıcısına zarar vermeseydi olmazdı tam olarak patlama, değil mi? İyi, bunu da hallettik. Şimdi ne kaldı geriye? Evet, bir tek heykel kaldı. Güzel. Burayı da alayım. Açılmazsa artık yuh diyeceğim bir şeyler.
The target escaped. Return to your posts.
Kimse kimseyi şey yapmıyor canlarım. Bunu ben indiriyorum burada.
Not on my island.
Bayrağım nerede bayrağım? Bayrağımı çekmek istiyorum ben. Bayrak ileride, tamam. Güzel. Oraya gideyim. Bayrağı çekelim. Burayı da alalım. Bir bölümde iki şehir. Fena değil, fena değil. Performansımızı beğendim. Aa, tamam, tamam, tamam.
This town belongs to the people again.
Görev açıldı mı artık? Görev hala açılmadı nedense. Keşfetmediğim yeri buldum sonunda ya. Lanet olsun. Guardia Lacos'muş. İyi, ben burayı da alırım o zaman. Ne yapayım yani? Değil mi? Şunu hack edebilir miyim? İki dakika, bir dakika. Ben bunu sadece hack edeceğim. Hack ettik mi?
Here we go.
Engaging the target. All units converge on the following coordinates.
Tamam, bunu hack ettik. Merhaba canlarım. Kavgaya hazır mısınız? <laughs> Sa Oo! İndirdi Sam.
This is dispatch. Reinforcements have been sent to your position.
Ölme Rico. Ölme Rico. Güzel. Şimdi bunu alalım. Siz bir gidin.
Who's next?
Sana da bir güle güle. Çağırma birilerini be.
Hostile forces at your location. Neutralize The target ASAP.
Güle güle. <laughs> O geliyor geliyor. Sam sağ ol ya. Kavga başlattık burada ya bildiğin.
This is H Q. Additional support incoming shortly.
Senin ölmen gerekiyor.
Copy that. Reinforcements inbound.
Başka var mı isteyen? Merhaba motosiklet. Güle güle motosiklet.
Tanks are inbound to your position.
Sana da güle güle. Oh, oh tank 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 tank.
Authorizing elite squad deployment at your location.
Hala ne var arkadaş ya? Sen kaldın. Ee, şöyle yapabiliriz bir dakika. Heh, siz öyle gidin bakalım patlayın.
Never gets old.
O, patladım ben. <laughs> Aldık burayı. Aldık. Güzel. Bitti. Lacos'u aldık. Artık görev açtım herhalde ben.
Rico, come and meet me near Vis Electra.
Aynen. Tamam. Bütün province'i aldık yani. Lacos bizimdir. Gidip şimdi ben burada Vis Electra'da için e, sırrı için konuşabilirim şeyle. Dima ile. E, bayağı bir uzun sürdü ama en azından bitirmiş olduk. Bir dahaki bölüm artık ana görevden devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.